Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Boga Boga oynuyoruz. Boga Boga diye bir oyun biliyor olabilirsiniz. Ama bu daha farklı bir Boga Boga. Şimdi bir şeyler var. Tura bana bir katılım isteği gönderdi. Arkadaşlar paramız sonsuz. Yani tam sonsuz değil de bir E artı on dokuz, yani bu da neredeyse sonsuz demek oluyor. Şimdi arkadaşlar.
Ee, arkadaşlar bu arada e, Ali'nin yanında bu sefer ben konuk oldum arkadaşlar.
Evet.
E, e, arkadaşlar e, ben bir şey demek istiyorum.
Şu e, bu arada
E, bu arada ben bu oyunda bayağı gelişim. E, V I P server aldım. E, V I P serverda birileri daha da böyle rahatsız etmeyeceği için. E, bu arada arkadaşlar şu an takipçimiz çok fazla kişi çok fazla takipçimiz olmadığı için e, Roblox bizimle beraber Roblox oynamak istiyorsanız istediğiniz gibi e, bizim Roblox adımızı bu e, videonun sonunda Roblox adımızı söyleyeceğiz.
<laughs> kesin. <laughs> Bulup
E, oradan arkadaşlık atabilirsiniz.
<laughs> bunu niye yaptım bilmiyorum.
Sonra işte bizle oyunlar oynayabilirsiniz. E, hem biz çok mutlu oluruz hem de siz çok mutlu olursunuz.
Ee, şimdi arkadaşlar bu arada V I P server bedava. Bunu söyleyeceğim. Niye söyleyeceğim bilmiyorum. Arkadaşlar yani oyunda çok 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 çılgın bir şey var. Bu arada Tuğra benim yanımda değil. Şu anda e, neydi? Görüntülü konuşmadan konuşuyoruz. O yüzden yani yorumlarda şey yapmayın. Lan korona dönemindesiniz. Ee, totem. First person.
E, arkadaşlar ben şimdi e, şey koyacağım.
Tura takımın başkanı, hatta başta da bana istek göndermişti. Nerede?
E, arkadaşlar ben şimdi e, Ali'ye totem kuracağım. Ali de o toteme doğru gelecek. Ama totemi kurmadan önce bazı yapmam gereken şeyler var. Onları yapacağım ben.
Şimdi arkadaşlar sizden e, önemli bir şeyden bahsetmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar ben neden çok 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 uzun bir süredir video atmıyorum? Şimdi arkadaşlar bir ders e, konuları bana göre bir tık fazla yoğunlaştı. Zor şeyler çıkıyor. Şimdi aranızda kaç yaşındasınız? Ee, işte ne kadar şey biliyorsunuz onu bilmiyorum da. Ama ben üçüncü sınıfa göre bir tık zorlaştı. Yani şimdi bunları Turay'a söylesem hepsini şıkır şıkır yapar. Çünkü o beşinci sınıfta bir mantıktan düşününce. Şimdi ben neden böyle zıplıyorum bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi ilk önce ne yapıyoruz? İlk önce K'ye basıyor.
Arkadaşlar Ali bir dakika.
Va-
Ali dur, ben şimdi totemi kuracağım.
Tamam.
Arkadaşlar rengarenk bir kule buldum şu an. E, rastgele karşıma çıktı.
De böyle totem kuruyorum. Ali'nin gelmesi lazım arkadaşlar.
Ha, arkadaşlar bu arada Water Walker'ı turn on yapın ve suyun e, suyun <clears throat> konuşamadım. Pardon, turn off yapın. Suyun üstünde bu kadar hızlı yürüyor. Bayağı bir hızlı bu da. Yani normalde böyle yürüyor.
E, bu arada e, Ali, bu arada totemi kurmuş bulunmaktayım.
Tamam arkadaşlar, hani şuradaki yeşil ev işareti var ya, o totemimiz. Bu arada arkadaşlar ben pek kaliteli bir şekilde videolar çekmiyorum herkesin bildiği üzere. O yüzden ara sıra elim kameraya gelir, kamera düşer, bir şey olur. Belki bir yerde donar falan. O yüzden pek aldırmazsanız seviniriz. Oha. Oo, güzel. Kanka bunlar konf...
Arkadaşlar, arkadaşlar yanımda yanardağ patladı. Bu yüzden şu an böyle bir renk büyük ihtimalle.
Kırmızı arkadaşlar, yani şöyle bir renk. Bakın. Ve ben şey ya abi yok pardon <laughs> meteor düşüyor. Meteor düşüyor.
Ben görmüyorum.
Ee, arkadaşlar ben daha demin havai fişeklere şaşırdım bu arada. Böyle rengarenk kulemsi havai fişekler. What? <laughs> O neydi ya? Arkadaşlar biz de bu buga buga'yı ilk kez bulduk. Bir de çıkma, bir de space kırılma sesi gelebilir. Tövbe. Oğlum dümdüz yer. Heh, oh be. What this bro? Kanka ben e, space kanka ben uzay taşı buldum.
Ali, iyi tamam, o önemsiz. Neyse yanıma gelebilir misin? Ben de bolca var orada.
E, şimdi arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bizim o bunlar önemsiz dememize pek takılmayın boga boga oynuyorsanız.
Yani arkadaşlar ben acayip gelişik olduğum için ee,
Yani ya kanka bir şey yapma ya. Acayip gelişik falan da değilsin işte. Görebiliyor herkes parayı. Bedavadan kutu alıyoruz. Ha arkadaşlar ben de şey söylemeyi unuttum değil mi? Bir de YouTube'a güncelleme geldi. Nereden video çekileceğini bulamadım. Şimdi arkadaşlar ben şu Turan'ın yanına gitme kısımlarını keseceğim, sonra geliyoruz. Arkadaşlar varmak üzereyiz şu anda. Yani şurada pek uzak değil. Ben buraya... What? What is bro? Bu ne? Dur bekleyin, yakından daha iyi anlaşılır da. Şöyle yapsam daha kaliteli gözükür mü arkadaşlar? Bir tık yakınlaştırdım. Çok dışarısı gözükmüyor. Onu bilerek yaptım bu arada.
videoyu devam ediyormuş şu an.
Ee, o kanka bu kule ne güzelmiş ya. Şimdi arkadaşlar kanka toteme bir gelsene kuleye. Şimdi as, asıl para meselemize gelelim. Şimdi arkadaşlar buradan kutu düşürebiliyoruz. What bro? Arkadaşlar şimdi biz bunları F ile alıyoruz. Aslında bunlar yani çok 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 nadir bulunan bir şeyler. Alıyoruz. Şimdi arkadaşlar asıl bu böyle eğlenceden çok bir tık deney tarzı bir video olacak. Kanka şeyi alsana bir. Neydi o? Kutu açma yerinden.
Ne?
Kutu açma yerine bir gelsene, kutu açma. Hani kutu yağdırıyordun ya.
Evet, evet, evet.
Şimdi kanka oradan e, şey hani biz bir kere elmaslar altınlar gelmişti ya, hatta oyun çökeceğiz diye kaçmıştık. Gel bu arada.
Hatta oyunumuz çökmüştü bile.
Evet benimki error verdi. <laughs> Daha demin arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada şey niye karakterinin yüzünü gösteriyorsanız demeyin, yani gösteremiyorum. Şimdi arka Tura bu kadar değil. Dur bekle, on on yirmi tane daha düşür şimdi başka bir yere, şuraya falan. Şuraya gel.
Yok, ben yeni bir tane, ben yeni bir tane chest buldum. Ondan on tane, on iki tane düşürdüm.
Kanka ama elmas altın falan veriyor değil mi? Böyle kanka yirmi otuz tane düşür bir şuraya. Arkadaşlar şu anda bunlar tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah.
Çok değişik bir şey. Oo!
Arkadaşlar çok iyi görüp gözükmeyebilir zaten, biz bir konuşabilsem iyi olacak. Şimdi arkadaşlar bunu hepsini alıyoruz. Do it. Arkadaşlar bu arada
Ali bu arada şu kırmızılar yemek, kırmızılar yemek, onları yiyebilirsin.
kanka bir şey söyleyeceğim ama tam konuşurken şeye girme sen konuşmama. Tamam önemli değil. Şimdi arkadaşlar niye Tura parlıyor demeyin. Tura şu anda e, tanrı kıyafetlerini giyiyor. Bu arada error verirse tekrardan kapatacağım. Bir daha geleceğim. Tanrı kıyafette oyunun en güçlüleri yani şurası oluyor.
Ali Charlie.
Yani God Axe, God Pick, God God Foot ne ya?
Evet.
God kapısı. Lan God kapısı ne? Yani çok iyi çevirmeler olmayabilir. Arkadaşlar bu da evimiz altından. Bir tık daha büyük olabilir sanki. Benim Minecraft'ta yaptığım villalar bundan daha güzel. <laughs> Wow. Şunlardan ben de biraz gömçüreyim ya.
Bana obsidyen lazım. Obsidyen Maker diye bir şey yap.
Evet tamam. Ee, arkadaşlar bu arada yakın zamanda ne videosu gelsin? Bu arada hani bir aralar Happy Wheels videosu gelsin demiştim de o yalan oldu. Happy Wheels kapatılıyor.
Happy Wheels ben oynamayı çok istiyorum ya.
Ve e, bir de şey şey kapatılıyor arkadaşlar. Flash desteğini çekti iki bin yirmi Aralık'ta. Aralığın sonunda.
Aynen o Ali kapatıldı, ben flash oyunu oynamayı denedim.
Flash artık desteğini çekmiştir dedi.
Ee, şimdi arkadaşlar o yüzden oyun skorunun yüzde yetmişi yüzde sekseni yalan oldu.
Bu Obsidian Maker ne? Elimde dev gibi bir şey var.
Şimdi arkadaşlar durun bekleyin, ben biraz noob kaldım. Kanka o Obsidian Maker nerede ya?
Elimde.
Hayır, dur bekleyin. Ben nasıl yapacağım diye sordum da. Arkadaşlar bakın, Turan şu anda oyunun profesyoneli oldu lan. Noob versus Pro. Aslında Minecraft'ta Duo oynamayı bilsek, Duo da çift kişilik. Eğer İngilizcesi çok iyi olmayan varsa çift kişilik oynayabilsek de biz aslında ne içerikler çıkartacağız da.
Diyorsun.
Ha, evet yani. Abi çift kişilik oynarsak biz Skywars oynar. Hatta dur ya, biz neden Build Battle çekmeye çalışmıyoruz? Ve Build Battle oynarız, Skywars oynarız. Ondan sonra zengin versus fakir yaparız. Aslında bunların hepsini Mini World'de kolay bir şekilde yapabiliriz de. Ama şöyle bir sorun var. Ben telefondan telefonu çekmeyi bilmiyorum. Telefondan sadece bilgisayarı çekebiliyorum. Ve ben bunu üstüne gitmeyi istiyorum. Çok merak ettim. Ben arkadaşlar bu arada şey, ben Mega Easy Obby'yi bu, Tuğra da bunu bilmiyor.
Ben de bilmiyorum.
Tuğra benim sadece iki kere bitirdiğimi biliyor ama ikiden daha fazla bitirdim. Arkadaşlar ben Mega Easy Obby'yi dört kere bitirdim. dört. Ve arkadaşlar mesela bir günde bir tane bir kez bitirdiğim oldu bir kere. Bir günde bir kez Mega Easy Obby. Yani hiç de easy değil. Affedersiniz de hiç easy değil. Abi çıkamadım ya.
Beş.
Gözlerim şey oldu, bozuldu.
Ali evin arkasındaki denize gelsene, ne yaptı?
Ne yaptın?
Gel bak yapacağım, seninle beraber yapacağım.
Arkadaşlar sonra ne yapacağız? Kanka şu elmas çıkartan, golden çıkartan kutu var ya, emerald falan. Hatta ne diyordun sen şunlardan, Sky Kong, Cry Kong, ondan çıkartan kutulardan böyle bir yirmi otuz tane koysana bir. Tabi yapacağını yaptıktan sonra.
Hadi gel. Ali bak şimdi ne yapacağım, bak ne yaptım bak.
Ha, pa- pardon, pardon arkadaşlar, çok şey yapamadım. Yerde vida buldum. Niye yerde vida var ya?
Ali bak ne yaptım.
What? <laughs> Ya. Abi balık tutulabiliyor mu bunda?
Bir dakika bakayım, şu ev yapmalara bakacağım ben biraz.
Dur bekle ya, ben de bir olta arayacağım. Olta nerede nerede? C. Oltanın İngilizcesi ne ya? <laughs>
Şöyle güzel, güzel bir şey yok mu?
Şimdi arkadaşlar eğer bir şeyin İngilizcesini bilmiyorsanız yapmanız gereken ilk şey. Aç yeni kesme. Çak gel buraya, çeviri. <laughs> Dur bekle.
Bir dakika. Bir dakika.
Çeviri.
Bir dakika. Çok Değişik bir şey buldum.
Çeviri.
Crafting yapacağım.
Dur bekle bir saniye. Çeviri İngil İngilizce değil Türkçe. Olta. Olta. Neymiş? Fishing rod. Çok da zor değilmiş ya. Fishing rod.
Bir şey diyeceğim. Bana niye sormadın? Kolay ki.
Ha öyle mi? Bilmiyordum. <laughs> Aklıma gelmedi işte. Öyle olur. Fishing. Nasıl yazılıyor abi ya? Fishing rod. Ya, yanlış yazdıysam özür dilerim. <laughs> Ama önemli değil pek de. Allah.
Ali bak çok değişik bir şey buldum.
Aa.
Böyle Void Gate diye bir şey. Void Gate.
Dur bekle pardon. Kanka öyle mi? Kanka ilk, ilk bir şey yapsaydık şu elmas çıkartan kutuya. Onu başka bir adada yapalım bence. Bu ada bir tık şey oldu, yalan oldu. <laughs> Gel bir sonra.
Gel bir.
Gel kanka şu karşımızdaki adı. What this bro?
Orada yanardağ var. O yanardağa gidelim.
Hmm. Tamam. Kanka ama şey yap ya, ben onu çok istiyorum. O elmas kutulardan böyle bir yetmiş seksen tane koy. Birden aç, error verirse zaten videoyu kapatırız. Şey yap, kapatmayız da keseriz, yeniden gireriz, şey yaparız falan filan. Şimdi abi dur bekle ya, onu videonun sonunda yapsak sorun olmaz değil mi arkadaşlar?
Yok yok.
Çünkü şey yapacağım, eğer yalan olursa video çok iyi olmayabilir. Lan burada kaldım. Do it.
Biz yalan olduk.
Biz yalan olduk. Hayır, videonun yalan olmasına izin vermeyeceğim. I'm a YouTuber. I am the one, the one, the sapasın, the one, the pransikan.
Lan ben çıkamıyorum. Nasıl çıkmayı başardın?
Abi bak şuraya geliyorum. Şuradan
Şimdi ki.
zıplayıverdi çekirge. Kanka söylemeyle telif atılmıyor. Atılmıyor değil mi?
Ali bak şimdi değişik, daha değişik bir adaya gidelim. Daha düz böyle. Hadi gel.
Kanka ama sonra şu şey.
Beni
Kanka videoda zaten on dört dakika olmuş. Dur bekle, denize indireyim de bir.
Bu kadar video yeter Ali zaten.
Evet kanka ama son şey yapacağız kanka. Ee, bir adaya gidelim, başka bir ada. Oraya da gel. Kanka orada ne yapacağımızı biliyorsun. yetmiş seksen tane o elmas kutusundan koyacağız. This is very good.
Tamam ama değişik, değişik bir şey var, ondan yapalım.
Tamam ama şey o sonra benim dediğim de yapalım kanka. Daha önce Türkiye'de kimse yapmadı diye biliyorum onu.
Tamam. Tamam, senin dediğin de yapalım.
Şu anda arkadaşlar ben kaç level'ım? yüz iki level'ım. Aynen de one. Kesinlikle e, X P veren kutudan açmadık. Video öncesi yüz milyon tane.
Tabii ki de açmadık ya. Canım hani açsak söylerdik. Aslında söylemezdik değil mi? Hadi gel. Dıbı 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 dı. Allah Allah Allah. Allah Allah deyip geçer genç Osman'ı. Ay ben kurtarmak için <laughs> video. Kanka kafayı oraya yaslasana. Yeter <laughs> oğlum ya.
Kolay yol. Gemiyi karaya çıkar.
Ya evet. Şimdi kanka senin o değişik dediğin şeyi yapak bir.
Gel gel. Ali bak böyle bir şey.
Dur bekle kanka, tam karşıma geçsene. Şurada bir karşıma geçsene. Bana doğru bakarak oyunda. Şimdi uga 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 uga. Kutsuyoruz arkadaşlar. Yok olmadı. Daha güzel bir kutsama yöntem bulmamız lazım.
Ali, Ali tamam senin dediğini yapacağım.
Şimdi arkadaşlar ölüyorum. O yüzden bana birkaç katrilyon tane şey verildi herkese. Ee, yemek verildi. O yüzden bir tıklıyorum. Bir şey tıklama sesi gelebilir. Evet iyi tamam. Şimdi arkadaşlar. Al kanka bundan böyle bir yüz yüz yirmi tane. Videonun başında otuz elli tane, elli otuz tane diyordum. Ondan sonra yetmiş seksen dedim. Sonra yüz yirmi tane.
Ali yüz yirmi iki tane ama o oyunu çöktürenden değil. Oyunu dur çok ses gelir. Ee, oyunu çöktürenden değil daha farklı.
E, tamam iyi. Arkadaşlar bu arada ses açık. Çünkü telif yemeyiz bu oyundan, bu düşme sesinden de yani. Zaten kim bulacak ki bizi? beş abonemiz var. Uga. Düştükçe düşüyor.
Ve bitti.
Şimdi arkadaşlar alıyoruz elimize. Vur.
Evet benim oyun çöktü.
Ben benim oyunda sen dondu. Tövbe bismillah bismillah bismillah. Ve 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 lag girdi, lag girdi. Mouse kıpırdamıyor. Dur, iyi gidiyor, iyi gidiyor.
Kaç kaç kaç.
Ah, aha, ah, error vermedi lan. Ha, beklemiyordum. İyi error vermedi. Şimdi arkadaşlar bunların hepsini gömçürüyoruz. Al kanka kameradan kameradan bakıp oynamak da eğlenceli oluyormuş ha. Şu anda sizin gördüğünüz gibi görüyorum. Ama şey normalde daha aydınlık oluyor. Arkadaşlar şöyle çekeyim mi videoları?
Ayarlar. Bekleyin arkadaşlar, bir şey yapacağım. Ekran parlaklığı. Ha, şöyle çekeyim mi? Daha güzel gözüküyor mu? Oha. Oo, çok parlak. Oo, çok güzel. Allah. Benimki Allah. Lag giriyor.
Ben hepsini topladım.
Ee, nasıl ya? Arkadaşlar şimdi şeyi göstereceğim. Kim kaç level. Şimdi arkadaşlar böyle pek gözükmüyor ama ben yine de söyleyeyim. Dur ya da şöyle hafif yaklaş. Ha tamam. Arkadaşlar Tuğra yüz elli dokuz level. Ben yüz kırk bir level'ım. Arkadaşlar ve Tuğra'nın yüzünü göstermesini beklemeyin. Yani göstermeyecek bence.
Doğru bildin.
bir milyon da gösterir misin?
bir milyon.
Evet. Abone olun arkadaşlar. Tuğra'nın yüzünü görmek isteyenler. Kanka bir tek YouTube yetmiyor biliyorsun değil mi ya? Bir Twitch yayıncısı falan olmam lazım benim ya. Twitch falan. Veya TikTok'ta da üç beş tane videom var yani.
Ama zevkli video.
Ne TikTok'ta ne video?
Hayır işte YouTube'daki videolar çok zevkli oluyor senin.
Ha evet. Şey arkadaşlar hani ben bir kesmiştim ya Turan yanına gelene kadar. Turan şey diyordu, ben bildiğin sıkılınca seni izliyorum diyordu. Yani ben bile kendi videolarımdan hiçbirinden tatmin olmadım. Ama siz oluyorsanız çok çok daha sık atacağım.
Ben oluyorum.
Ee, şey <laughs> arkadaşlar ben bile kendi videomu böyle beş ayda bir falan izliyorum. Yani bu da neredeyse bir yılda iki kere izliyorum demek oluyor. Öf be. Ah be, level banyosu. Arkadaşlar bir de şey, e, ben hiç abone olun dediğime belki diyorumdur da yani kimse abone olmuyor gibi geliyor bana. Çünkü benim o Minecraft videom bile kaç, yirmi üç mü yirmi beş mi ne izlenmişti değil mi Tuğra?
Evet.
İşte ama yani beş aboneyiz zaten, ben dördünü tanıyorum. Bir kişi de bilmediğimiz bir kişi. Bilmediğimiz kişiye sevgiler, saygılar.
O beş, O sonuncusu da benim.
Öyle mi? Yok canım bak.
Evet, ben de.
Bak kanka, biri sensin. Biri Kıvanç. Biri babam. Biri... Aa. Bir tam yok ya, bir kişiyi bilmiyoruz. Bir kişiyi bilmiyoruz. Teşekkür ederim bilmediğimiz kişi. Böyle hitap etmek de bir tık saçma oldu da. Arkadaşlar bu arada sarılar X P veriyor. Ve arkadaşlar biz bence burada kapatalım videoyu. Tuğra neredesin?
O duvarın içinden gel.
Tamam kanka bitiriyoruz. Hatta tam şu duvara bakarmış gibi bitirelim yani. Şurada bitirelim.
Dur Ali, şöyle yapalım. X P kutusundan ben bayağı bir spamlayayım, açalım. Öyle bir.
Yok kanka boş ver, gel bitirelim işte ya.
Tamam dur.
Ça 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 ça. Arkadaşlar son atıyoruz. Çok lag girmeden hemen kapatıyoruz. Bay bay diyoruz.
Evet.
Allah. Arkadaşlar dur bekle, içine gireyim. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı, işte YouTube'da ne özellikler varsa onu yapmayı unutmayın. Bay bay.